Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bir tane arkadaş yazmış Brawl Stars çeker misin diye, hemen onun için geldik Brawl Stars'a. Mega kutular da gidiyor. <laughs> Neyse, hemen şöyle tek hesaplaşma yapalım. Başlatalım. Arada sırada mikrofonu kapatacağım arkadaşlar. Gerekebilir o yüzden. Bu nasıl harita lan, ilk kez görüyorum. Neyse. Bazen bende şanssızlık oluyor şansı. Aha, şurada birisi var, Dynamike. En sevmediğim. Allah'ın belası. <clears throat> Allah. Biri de mega kutudan gelmişti şansıma. Aa! Hatta bir kere de iki kere arda arda karakter çıkarmıştım. Bazen şans yakıyor bende. Dynamike'dan nefret. Aa, bu.
Happy horsey.
Oh, stop horsing around. Taking the sour with the sweet, getting back on my feet.
Super rare.
El Primo! El Primo! El Primo! Face of Fury! Face of Fury! ¡Soy el mejor! Sin dolor no hay gloria.
Punch, punch, punch. El Primo! Face the fury! El campeón! Show must go on. Punch, punch, punch! El Primo is here.
Rare.
Don't mess with the bull!
<laughs> You look bored. Let's go kick some. Whoa, what the was that? I'll fix this situation. I'll fix this situation. Why I order?
Why I order? Oh! And also time to go to work.
Check out my headshot. Brawn and beauty.
Neyse. Açık kalsın. Haydi bakalım. Şurada El Primo var. Birisi beni izliyor lan. Neyse, umurumda mı sizce? Ben buna tek atarım. <laughs> Bunların üzerinden ateş edebiliyor muyuz ya? İp Bros bir maça girerken görmüştüm. Çitler duvarlar gibidir. Tek farkı üzerinden ateş edebilmeniz yazıyor ama hiç. Bak, süper güçleme. Ha, şurada şey var. Shelly. Gel lan buraya. Ne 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 ne. Şurada 8 bit var. Ça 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 ça. Hayır. Allah, süper de doldu. Çok iyi. Neredesiniz birader? Biradersin. Hayırdır? Ya yine mi ya? Of. Neyse, 3 yine. Colt. Aa, görev varmış Colt. Neyse. Tamam. Tekrar açtık. Ne yapsam şimdi? Tek hesaplaşma yapmayayım. Ne yapsam? Düello yapayım ya. Burada ne vardı? Burada biri vardı değil mi? Ha, Poco'ya geldim. Kaybedersem de olsun. Haydi bakalım.
Bir tane arkadaş demiş bu arada Brawl Stars videosu çeker misin diye.
Here comes an extra scoop of
Şurada adam olacak Darryl. En sevmediğim karakterdir. Seçmez olaydım onu. Darryl. Aa, Darryl Barley. Benziyor mu lan isimler?
Prepare for a bitter dose of reality with a dash of
Sıfır. No damage yapacağım. No damage, no hit. Bir. Zaten neredesin lan? Darryl. O geliyor. Hayır, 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 hayır abi. Neyse LPD modu iyiyimdir. Hadi gidelim. Şuraya saklanayım. Öleceksin. İşte bu. Allah, ödüm patladı. Bu da El Primo Allah. Neyse. El Atomico. Dostum. Uçtu. İşte bu. Allah. Bak El Primo'da kimse beni yenemez. Onda. Aha. Gitti yer Dynamike. Ahak. İşte bu. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.